Evet, yeni YouTube videomdan herkese günaydın. Bir süre videolarımda yüzümü gösteremeyeceğim çünkü böyle çekim daha rahat oluyor. Burada bir kahvaltı yaşandı. Şimdi bir buzluk hazırla. Bu hafta düğünüm olmasına rağmen halen daha buzluğa malzeme koyuyorum. Burada bunları ayarlayıp buzdolabı poşetine koyacağım yıkayıp. Burada babam sağ olsun biber, çorba yapmış. Burada da ben biber dolması yapıyorum. Bu akşam bir kutlama var evimizde. Annemin doğum günü. Annemin doğum gününden kaç gün? 7 gün sonra mı? Evet, benim düğünüm var ilginç bir şekilde. Geçenki videom yarım kalmış ama artık sonlu videolar çekmeye çalışacağım. Bu şekilde. Buzluktaki diğer malzemeleri yemeden gelin olacağım zaten. Mesela mantarlarımı, mesela iç pilavımı, mesela fasulye koymuştum onu. Neyse. O şekilde. Bunları bir ayıklama yaptıktan sonra videomu devam edeceğim. Ama bu videomda sonlu bir video çekmeye çalışacağım. Ve artık YouTube kariyerime biraz daha öncelik vermek istiyorum. Evet bakalım, ben bir fasulye ayıklayayım. Evet, fasulyelerimi ayıkladım güzelce tertemiz ve şimdi buzdolabı poşetine koyup buzluğa koyacağım. Bu şekilde. Hadi bakalım. Sonra pasta yapmaya başlıyorum. Onu da tripod olmadığı için yine böyle malzemeleri çekerim. Yapım aşamalarını falan filan. Bir de son halini o şekilde. Ama bu videoda kararlıyım. Sonlu ve devamlı video olacak. Evet, pasta yapımına başladım. 3 tane yumurta, 1 su bardağı toz şeker. Burada köpürteceğim. Aşama aşama çekmeye devam edeceğim. Bir yandan da tarif bakıyorum o yüzden. Bir tarife bakıyorum, bir video çekiyorum. Şimdi bunu takayım ve köpürteyim. Kekimi yaptım. Böyle borcam diyordu ama bu emaye arkadaşlar. Emaye de öneriyorum. Bu arada ben YouTube videolarımda başta konuşmayan bir insandım. Ama artık konuşmak istiyorum. Çünkü ben konuşmayı seven bir insanım normal hayatta da. Ve bunu YouTube videolarımda yapsam diyorum. Daha güzel enerjimi de atarım. Burada biber dolmalarım pişti bence. İçini biraz fazla pişirdiğim için çok suyunu aldım. Çok lapa olacak. Burada bir tane daha sütümüz var ama bu 12. aya kadar. O yüzden bu durabilir. Bu <laughs> yani 31'inde diyor. O yüzden hemen bunu yapmamız lazım. Pasta bu. Buna bir muhallebi yapacağım. Bakın burada hemen ayarlayalım. 30 dakika diyor. Biraz şöyle yapsak. Tamam. Şimdi bunu fırına atıyorum. 30 dakika diyor ama önceden ısıtılmış dediği için ben hemen böyle mesela 35 gibi falan yapıyorum. Sonracığıma içine koyuyorum. Yani önceden ısıtmadığım için pişmeye bırakıyorum. Hadi bakalım o sıra muhallebisini yapalım. Evet, burada iç kremam oluyor. Burada biber dolmam felaket şekilde tuzsuz olmuş. <laughs> Tadı çok kötü.
Yani tuz atılırsa içi de aşırı lapa olmuş. Çok felaket bir şeye dönüşmüş. Yani hiç hayal ettiğim gibi değil. Baya kötü. Buradan bitiyor. İç pilava. Çok, hatta hiç su atmayın yani. Çok az atın. Çok kötü olmuş. Neyse ki çok pişirmedim. Ama bir şekilde yenir herhalde diye umut ediyorum. Yenmezse de yapacak bir şey yok. Bu şekilde sonra bir puding yapacağım. Ondan sonra pastam bitecek. Evet, şimdi sırada pudingim var. Şuradan alalım. Şöyle göstereyim. Kremamı yaptım ve buraya koydum. Kekime bakalım. Allah, kekimde bakın kaç tane göz var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ben bunu göze yoruyorum arkadaşlar. Siz neye yoruyorsunuz bilmem ama nazar yani bunlar hep. İlla ki oluyor düğün sürecinde böyle şeyler. Ben nazara inanıyorum. Tabii bu süreçte biraz ibadetlerim de zayıfladı. Belki ondan kendimi de koruma kalkanını alamadım. O yüzden de biraz savunmasız oldum. Bazı şeyleri çok büyüttüm. Bazı şeyleri hiç önemsemedim belki. Biraz bencillik tabii ki ben de yaptım. Ama bu sürece gelince anladım ki bu süreçteki bir insanın yaptığı çoğu harekette mantık aramamak gerekiyormuş. Kendim de yaşamadan tabii ki de her insanoğlu gibi bunu anlayamadım. Yani ama yine de güzel bitiyor artık bu süreç güzelce, düğünden sonra bir balayı ve sonra evlilik. İnşallah her şey gönlümüzce güzelce olur. Güzel bir yola çıktık. Her şey güzel ilerler bundan sonra. Aileler arası, eşler arası sevgi, saygı, anlayışla beraber. O şekilde yani. Heyecanlıyım, mutluyum. Bir yandan korkuyorum, bir yandan endişeliyim. Yani maddi kaygılarım var tabii ki de. O yüzden bakalım kaderimizde ne yazıyor, hayat bize ne gösterecek. İnşallah hep güzellikler bizde olur. Bu zamana kadar inşallah geçirdiğim sinir krizleri, şeyleri Allah isyandan, şükürsüzlükten saymaz. Bu sürecin psikolojisinde bazı şeylere çok isyan ettim, şükürsüz davrandım. O yüzden tabii ki tövbe ediyorum, yani çok şey kötü. Neyse, iç dökme videosu gibi oldu. Birazdan kekim de pişecek. Sonra birleştirme aşamasına görüşürüz. Biraz kek ıslatacağım. Burada Yoursan'ın sütünü hiç beğenmedim. Su gibi. Kremamı full sütle yapmama rağmen hiç böyle sütle yapılmış gibi, suyla yapılmış renk aldı. Tek sütü şu an şeyde deniyorum. Bakalım. Bunu anlayamam tabii ama bazı markaların sütleri arkadaşlar içine su karıştırdı. Çok belli oluyor. Mesela buna Bim'in sütleri. Bak Yoursan'ı iyi zannediyordum. Yoursan'ınki de çok kötüymüş. Bir Torku da öyle bir şey yaşamıyorum. İçimde falan da onları yaşamıyorum. Ama bakın tek süt de iyi gibi. Hani kaşarı falan iyi diyorlar ama Yoursan'dan bunu beklemezdim.
Neyse, o sütte insan misali. Kimi insandan da beklemediğiniz hareketler görebiliyorsunuz. Sütte de beklemediğiniz süt başınızı yakabiliyor. Bu şekilde arkadaşlar. Kekin devamında görüşürüz. Evet. Kekimizi alalım. Şimdi diğer kısımlara geçelim. Yani kesemeyeceğim ortadan. Çünkü çıkar mı bilmiyorum da çıkacak gibi durmuyor. Şöyle ıslatmak için sütümüz var. Bunlar önce biraz çatal batırayım. Bir de kaşık alalım. Islatmak için çatalla delikler açalım. Yani ıslatmazsak kötü olur. Çok sert olur. Özellikle şu köşe kısımlarını biraz fazla çatal batıralım. Yeter herhalde. Şuradan şimdi ıslatacağız. Biraz daha ıslak kek gibi olacak yani. Öteki türlü çok kuru oldu mu da yenmiyor biliyorsunuz arkadaşlar. Zaten çok bir şeyimiz yok, sütümüz. Zaten hemen emdi yani. Şimdi şu şeyi alalım. Bunu dolapta soğuttuk. Onun üstüne de bunu dökeceğiz. Allah'tan şeyleri soğuttuk. Şunu da biraz kabuk bağlamış. Ne yapsak, döksek mi acaba? Dökelim bence. Şimdi aklıma bir şey geldi. Acaba içini bunun bulanıklık git açsam yapsam çok mu büyük risk alırım? Ama alırım değil mi? Neyse, bildiğimiz yoldan devam. Evet, böyle oldu arkadaşlar. Şu an bu soğuk zaten. Bunun üstüne bir de pudingimizi dökeceğiz. Sonra dolaba kaldıracağız. Soğumayı bekleyeceğiz.
Evet, böyle oldu arkadaşlar. Süsleme için pudra şekerinden bir şeyler yazmak istiyorum. Ya malzemeleri güzel soğuttum için güzel bir şey oldu. Ama sütlerin tadı yok gibi yani bence. Sütler iyi değil. Tek süt ve yoğurt sarımından sonra hayır, torku sütü çok iyi. Torku kullanacağım. Süsleme yapayım, onu da çek. Evet, süsleme yapamadım. 18 yazacaktım, yazamadım. Bunu şimdi dolaba koyalım. Akşama kadar dursun ama ilk olarak dolapta yer açmamız lazım. Aslında biberi aşağı koyalım ama çünkü burası biber rafı değil. Bu arkadaşlar yeri burası olmalı. Neyse, şuna bir yer bulalım. Biber kardeşi aşağıya yani koyalım.
Bu ablayı da buraya koyalım.
Bakalım pastam bu sefer beğenilecek mi? Genelde bu evde yaptığım hiçbir tatlı beğenilmiyor. Belki bu güzel olur. Gider ayak. Evet. Videom buraya kadardı arkadaşlar. Akşam yemeğim var. Gördüğünüz gibi. Akşam yemeğim var. Bir sürü tatlım var. İşte bir sürü şeyler. Çamaşırlarım yıkanıyor. Bugüne dair çekeceğim pek bir şey kalmadı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hepinize hoşçakalın.